Y K S tayfaya çok önemli bir haberim ve çok güzel bir önerim var. Eğer siz de netlerinizi arttırmak istiyorsanız, anlamadığınız konularda birebir canlı özel ders alıp konuları pekiştirmek, aynı zamanda da kaliteli sorular çözmek istiyorsanız Doping Hafıza'ya mutlaka bakmanız lazım. Şimdi sizlerle beraber çok güzel bir şekilde uygulamayı inceleyeceğiz. İçerisinde neler varmış, işimize neler yarayabilirmiş onlara bakacağız. Hadi geçelim. Hadi gelin hep beraber sistemi inceleyelim şimdi. Öncelikle uygulamamıza giriyoruz. Ders kısmına baktığımız zaman T Y T ve A Y T olarak ikiye ayrılıyor zaten. İstiyorsanız T Y T'de kamp yapabilirsiniz. Aynı şekilde bu A Y T de bunu bize sağlıyor. Kamp şeklinde ilerlemek isterseniz de kamp videoları da çok güzel bence. Ben onları da çok beğeniyorum. Ama derseniz ki ben konu konu ve ders ders ilerlemek istiyorum, bir sürü gördüğünüz gibi seçeneğimiz var. Bütün konu anlatımları animasyonlarla olduğu için çok güzel bir şekilde aklınızda kalıyor. Matematik çalışmak bizi çok zorluyor, doğru mu? Ama matematiği bile o kadar güzel anlatıyorlar ki animasyonlar sayesinde hem sıkılmıyorsunuz hem de kafanızda çok güzel bir şekilde yer edinmiş oluyor. Derslerden sonra video ardı sorularımız oluyor. Böylece konu bittikten sonra ay unutur muyum acaba, ay aklımda kalır mı acaba yapmanıza gerek kalmıyor. O konuyla ilgili hemen bir soru geliyor, hemen siz de o soruyu çözüyorsunuz. Yanlış yapsanız bile video ardı sorularında kendi soru çözümleri var ve bu sayede pekiştirmiş oluyorsunuz. Konulardan hiçbir eksiğiniz kalmıyor. Şimdi hep birlikte A Y T matematiğe bir bakalım. Burada giriyoruz reflekslerle matematiğe, derse başla diyoruz. Zaten sizler için tek tek ayrılmış oluyor anlatımları. Bakalım ne çalışalım? Mesela parabol diyelim. Parabole tıklıyorum. Parabolün özellikleri var konu anlatımı olarak. Tıkladım. Şimdi burada bakın gördüğünüz gibi reflekslerle anlatım var. Dopinglerle anlatım var. Şimdi hangisine uygun isterseniz, kendinize hangisini daha yakın görürseniz ona tıklayabiliyorsunuz. Aslında bu çok mantıklı bence. Çünkü her türlü sizin önünüze seçenek sunuyorlar ve siz hangisini isterseniz onunla çalışabiliyorsunuz. Bence bu çok mantıklı. Ben reflekslerle anlatımı seçiyorum. Reflekslerle anlatımı izlemek istiyorum. Zaten burada da bize gösteriyor. Bu yöntemle çalış dedim ve başlıyoruz hemen. Şimdi parabolün tanımı ve özelliklerine çalışmak için ben reflekslerle anlatımı seçtim. Tekrardan videoyu başlatıyorum ve konu anlatımımız başlamış oluyor.
Merhaba arkadaşlar, bugün ikinci dereceden denklemlerin grafikleri olarak
Gördüğünüz gibi aslında her şeyi teker teker açıklayarak ve aklımıza takılabileceği her şeyi düşünerek anlatıyorlar.
çarpı eşittir dedim.
Videonun sonlarına doğru bir yıldız işaretimiz var. Şimdi burada da biraz ileriye sarayım size göstermek için.
Çıkmış olur.
Videolarda sorularımız çıkacak. Bunun gibi. Şimdi videolarda soruların mantığı aslında şu. Siz konuyu izlediniz. Bize çok güzel bir şekilde konu aktarıldı. Aklımızda kalmış mı kalmamış mı? Bu konuda yanlış yapsanız bile hiçbir sorun yok. Çünkü zaten sonra videolarda soruların kendine ait cevapları da oluyor. Atıyorum bu değişkenli bir fonksiyon vermiş bize. Eksi dördü işaretledim. Yanlış yaptım. A şıkkının doğru olması gerekiyor. Çözüm videosuna tıkladığımız zaman aslında soru bile kaçırmanıza izin vermiyorlar. Tek soru dahi olsa anlatıyorlar tek tek ve bizim çok güzel bir şekilde aklımızda kalıyor. Soru kaçırma şansımız olmuyor.
Şimdi derslerden sonra hemen yan tarafında soru bankası kısmı var. Buraya geldiğimiz zaman da T Y T'nin bütün dersleri, aynı zamanda A Y T'nin bütün derslerinin tek tek ünite ünite ayrılmış soruları oluyor. Mesela buradan T Y T Türkçe'den bir ünite seçelim hep birlikte. Tamlamalar diyorum. Şimdi mesela soru bankası kısmına girdiğimiz zaman da çıkmış sorulardan tutun akıllı testlere kadar o kadar geniş ki soru havuzları. Yani hiçbir soruyu anlamama ihtimaliniz, kaçırma ihtimaliniz kalmıyor. Y K S'ye girene kadar farklı soru tipleri görmeniz gerektiği için Doping bunu o kadar güzel ayarlamış ki bizim için. Mesela çıkmış sorulara tıklıyorum. iki dakika iki soru demiş mesela. Soruların cevaplarını ne zaman göstersin kısmı var. Buradan isterseniz test bitiminde, isterseniz hemen sorudan sonra yapabilirsiniz. Bence ikisi de gayet mantıklı. Ben sorulardan sonra diyeceğim. Tamlamaların çıkmış sorularına bakalım şimdi hep birlikte. Mesela ve yüzde bir soru verilmiş. Cevabı yanlış yaptık. Yine aynı şekilde tamlamaların çıkmış sorulara da olsa, soru bankası da olsa burada çözüm videomuz her zaman bizim için var. Hiçbir soruyu kaçırmıyoruz arkadaşlar böylece. Çok güzel bir şekilde de bize anlatıyor. iki bin yirmi T Y T'nin sorusunu bile koymuşlar. Çok iyi bence. Şimdi aslında her ne kadar konuları anlayıp soru çözmek önemliyse program yapmak da o kadar önemli biliyorsunuz. Disiplin her şeydir. Şimdi programa giriyoruz. Burada program kısmı var. üçe ayırmışlar. Bunu bile üçe ayırmışlar. İsterseniz size özel dopi hazırlıyor. İsterseniz hazır programlar var. Kendinize uygun olanı seçebiliyorsunuz. Veya dersiniz ki ben kendim hazırlamak istiyorum. Burada seçeneklerimiz çok zaten geniş. Ben hazır programlardan birine bakmak istiyorum. Şimdi üniversite hedefimi girdim. İstediğim üniversite ve bölümü de girdim. Hazır programlar kısmından bakıyorum. altmış günden tutun yüz yirmi güne kadar da T Y T programı hazırlamışlar. kırk beş günden altmış güne kadar. Bölümünüzü yazdığınız zaman hedeflediğiniz bölümü sayısal mı, eşit ağırlık mı ya da sözel mi olarak size zaten ayarlamış oluyor. Mesela şu hazır programlardan birine bakalım. seksen günde T Y T'yi seçiyorum ben. İçindeki zaten içerikleri yazıyor. Şimdi hazır programımızı seçtik. Burada başlangıç tarihinden bitiş tarihine kadar gösteriyor. bin sekiz yüz iki tane konu videosu, çalışacak konumuzdan tutun çalışma saatinize kadar ayarlıyor zaten. Yolculuğa başla dediğiniz zaman da artık her şey hazır oluyor. Birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta çalışacağınız konuları tek tek zaten ayarlamışlar sizin yerinize. Yani ekstra onu yetiştiremiyorum, bunu yetiştiremiyorum, strese girmeniz gerekecek hiçbir konu bırakmıyor bize. Şimdi mesela programımızı hazırladık, yolculuğa başla dedim. Şurada gördüğünüz gibi bugünün dersleri tek tek hatırlatıcı gibi yazıyor. Buradan çalıştıklarınızda tik atıyorsunuz. Biraz da farklı konulara değinelim. Hep beraber gelin rehberlik videolarını izleyelim. Aslında sadece ders açısından bizi düşünmüyorlar. Psikolojimizi, bu süreci nasıl yönetebileceğimizi, nasıl daha verimli geçirebileceğimize kadar bizi düşünmüşler. Sadece dersler konusunda değil, aslında mental anlamda ne kadar yorulduğumuzun farkındalar. Bence bu farkındalık çok önemli. Şimdi rehberlik videolarında beslenme ve kaygı ilişkisinden tutun çabanın önemine kadar ihtiyacınız olabilecek her türlü konuda size destek olmaya çalışıyorlar. Ben bu kısmı gerçekten çok beğeniyorum. Yani deneme analizi nasıl yapılır bunu bile anlatmışlar bize. Kaliteli uykunun sırları var arkadaşlar. Daha ne yapsınlar? Gerçekten bunlar çok önemli şeyler aslında. Çünkü Y K S çalışırken sadece nasıl konu yetiştireceğim, bu testi yapamıyorum stresiniz hariç mental çektiğiniz sorunların da farkındalar. Çalışırken çektiğiniz tek zorluğun dersler olmadığını da biliyorlar.
Bunun farkında olmaları ve bunlar için bir şeyler yapmaları bence çok özel bir şey. Buradan da yine hangisine ihtiyacınız varsa tek tek bakabilirsiniz ve tek tek inceleyebilirsiniz. Bu rehberlik videolarının ben öneminin çok büyük olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda denemeler kısmı var. Burada üç tane seçeneğimiz oluyor. Bireysel denemelerimiz var. Geçmiş Ö S Y M sınavları, aynı zamanda canlı denemelerimiz var. Hangisini isterseniz konularınız bittikten sonra denemeleri çözdünüz. Artık son radde olarak Ö S Y M sınavlarının sorularını çözmek isterseniz de burada gerçekten Y K S iki bin on sekizden iki bin yirmi dörde kadar hatta hepsini bizim için toparlamışlar. Bence bu da çok güzel bir özellik. Tek tek aramak yerine buradan hem T Y T'sine hem A Y T'sine çıkmış sorularına ulaşabilirsiniz. Şimdi mesela T Y T'nin çıkmış iki bin on üç sorularına baktığımız zaman yüz altmış beş dakika, yüz yirmi soru. Aynı Y K S mantığında. Baktığımızda gerçekçi bir deneme sınavı için sınav süresini bitirmeye çalışın diye bize dipnotlar düşmüşler zaten. Sizin gireceğiniz sınavlarda panik yapmamanız veya heyecana kapılmamanız için her şeyi teker teker düşünmüşler. Bu şekilde tekrardan çıkmış soruları çözebilir ve sınava kendinizi daha iyi bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Şimdi her şeyi de hallettiğimize göre sırada koç kısmına geldi. Uygulamanın içerisinde zaten koçum yanımda kısmı burada. Koçum yanımda tıkladığınız zaman kendi koçunuza isterseniz randevu oluşturup görüşebiliyorsunuz, isterseniz de mesaj gönderebiliyorsunuz. Onlar zaten yedi yirmi dört her zaman size bağlanıyorlar. Her konuda onlarla konuşabiliyorsunuz. Programınıza da yardımcı oluyorlar. Aynı zamanda rehberlik videolarında anlattığım gibi o tarz sorunlarda da yanınızda oluyorlar. Her türlü her şeyi çok rahat bir şekilde halletmemiz için her şeyi düşünmüşler. Mental kısmında düşünmüşler, soru kısmında düşünmüşler. Ben bunlardan çok memnunum. Bence mutlaka siz de bir şans vermelisiniz.